Pek beğendim. Zaten oğluma da benziyor biraz. <laughs> Evet.
Alkışlar Yıldıray Bey'e. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz Yıldıray Bey.
Hoş bulduk Hamiyet Hanım.
Nereden geliyorsunuz?
Ben İstanbul'dan geliyorum, Anadolu yakası.
Kaç yaşındasınız?
Ben yirmi sekiz.
Daha önce evlendiniz mi?
Evlendim, ayrıldım. Zaten kısa bir evlilikti.
Hmm.
Boşandık.
Esra abla, ben evlenmiş ayrılmış istemiyorum.
Altı ay sürmüş evliliği.
Altı ay sürmüş biriyle evlensin o zaman. Başka birinin.
<laughs> Hamiyetçim ya. Eşit şartlarda biriyle mi evlensin diyorsun?
Evet, eşit şartlarda istiyorum. Kendim için de, karşı taraf için de.
Nasıl toparlayayım ben bunu şimdi ya? Bilemedim yani.
Esra Hanım, biz konuştuk. Sizin elemanlarınız bize dedi.
Heyecanlıydım.
Sizin elemanlarınız bize dedi ki ben Hamiyet'le konuştunuz mu? Benim çocuğum evlendi ayrıldı dedim. Evet konuştuk, kabul ediyor, gelsin dediler.
Yok, ben şahit değil öyle bir şeye.
Biz onun için geldik.
Ben Hamiyet'e bir şey sormak istiyorum ama.
Buyurun.
Ee, hiç e, buraya gelmeden önce hiçbir arkadaşlığın veyahut da bir sevgilin veyahut da ilgi duyduğun birisi oldu mu veyahut da bir süreç geçti mi?
Oldu, geçti.
Ne kadar bir zaman geçti merak ettim. Yani bir yıl mı?
O benim özelim yani.
Şimdi beyefendi de altı aylık bir evlilik yapmış. Bu da onun için yani imzayı attı diye evli oldu diye ayrılması bir sıkıntı mı yaratıyor? İnsan normal bekarken.
Benim tercihim değil.
Hamiyet Hanım tercihiniz de bunu hani beyefendi kendini...
Tercihim hiç evlenmemiş.
Tabii bu, ben takdir ediyorum bu tercihler, evliliği yapacak olan sizsiniz, yuva kuracak olan sizsiniz ama beyefendi buraya bize misafir geldi. Bunu hemen pat diye söylemek yerine beyefendiyi bir dinleseydik, e, size gelme nedenleri, sizi tercih etme nedenlerini bir size aktarmış olsaydı dileklerini, niçin burada olduğunu.
Tabii dinleyebiliriz.
Ondan sonra siz tabii karar verecek olan sizsiniz, siz değerlendireceksiniz bunu ama gelen insanların buraya size misafir olarak geldiğini ve size değer vererek geldiğini unutmayalım lütfen.
Bir de e, hani evlense, ayrılsa, diyelim ki sen hiç evlilik yapmadın.
Evet, tamam.
E, ha boşansa, evet başka bir şey.
Boşansa diyelim Esra Hanım bugün, evet ayrılık, çünkü ayrılık dediğiniz zaman hep devam ediyor ayrılıkla evlilik birliği.
Hep devam ediyor, pardon. Boşanmış olsa, hani üç tane çocuğu olsa, karşına gelse e, çok haklı olabilirsin ki e, eğer kaderinde Yıldıray varsa ona bile engel olamazsın.
E, hayatta böyle e, tabii ki isteklerimiz var ama net belirli şeyler yok. Biraz da nasibimiz devreye giriyor. Mustafa Bey çok güzel bir şey söyledi. Yani senin de hayatında bir flörtün, bir arkadaşın e, olmuş, onunla görüşmüş olabilirsin. Tabii ki bu evlilikle aynı ilişki boyutu değil ama her ikiniz de e, bir ilişkiyi bir insanla yapabilir misiniz'i denemişsiniz.
Evet.
Buyurun.
Şimdi Hamiyet Hanım, bu hani Umut Bey daha önce burada nişanlanmıştı biliyorsunuz. Hani peki ona talip oldunuz. Madem öyle bir şey istemiyorsunuz, evlenmiş ayrılmış, o da nişanlanmış ayrılmış. Peki ona nasıl talip oldunuz?
Nişanlanmış demedim. Nişanlanmış demedim. Evlenmiş ayrılmış istemiyorum.
Hani yani o olabilir.
Aynı duyguları birlikte yaşamak istiyorum.
İkisi farklı şeyler. Her şeyi beraber yaşamak istiyorum diyor.
Evet. Sıfırdan başlamak.
Ama yine de bazen hani karşı tarafı ne bileyim kırmamak mı?
Esra abla, bu benim du- düşüncelerim lütfen.
Çok haklısın ama hani karşı tarafı mesela e, bunu kabalık olarak görelim.
Baskı yapılmasın.
Bu kabalığı sana yapsalardı sen üzülürdün değil mi? Bir de sen çatır çatır bir kadınsın. Hemen her şeyi cevabını veren, hani haklıya haklı, haksız haksız diyen bir kadınsın.
Ben iyi seyrederim. Hemen gelmem yani. Bayağı geleceğim kişiye.
Buyurun Recep.
Tanımaya çalışırım ekranda.
Lütfen Hamiyet, ön yargıyı bırakalım. Beyefendi gelmiş sizin için buraya kadar. Her şeyini almış gelmiş, annesini almış, babasını almış, hediyesini almış. Ya lütfen al bir çay iç daha.
Hami, Hamiyet
Da
Ya bu bu arkadaş gelmiş
Hanım. Hamiyet Hanım
bak
buraya.
siz bir şey söyle.
Recep'e de ve diyor.
Ya sen bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sen Umut Umut'un Umut'un yanına geldin. Umut seni reddetti. O kadar buraya oturdun. Umut'a devamlı laflar soktun. Devamlı laflar soktun ya.
Hamiyet Hanım, siz imza attığınızdan sanıyor musunuz ki ömür boyu illa tek bir eş
Ama lütfen insanları kırmayalım ya.
Tabii ki belli olmaz.
olmayacak mı sizin hayatınızda?
Yani tanımaktan zarar çıkmaz.
Serpil.
Yani şimdi e, şöyle bir şey, e, Yıldıray Bey'in yanında Hamiyet Hanım da olabilirdi. Yani o da evlenmiş. Bu bir kader. Yani olabilir, olmamış, ayrılmış, e, yani boşanmış olabilir. Hamiyet'in, e, Yıldıray Bey'in de Hamiyet de olabilirdi. Bu çok normal bir şey. Buraya kadar gelmiş zaten. E, değer verdiği için de gelmiş. Bence e, bu şekilde konuşup da karşı tarafı rencide etmenin, e, küçük düşürmenin hiçbir manası yok.
Biraz önce bir deneyim yaşadık. Tabii siz ona nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum. Bir beyefendi eşini aldatmış bir hanımefendiyle.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Aldattığı kişi de buradaydı. Onunla evlenmiş. Şu anki eşiyle eski eşini aldatmış. Sürekli e, herkesin birbirine yapmış olduğu karşılıklı ihanetler var. Ve bu döngü kendi içinde gidiyor ve geliyor. Hiçbir şeyin kesin, özellikle de ilişkilerin kesin, net, bu böyledir, bunu böyle istiyorum gibi bir durumu <coughs> yok. Ee, buyurun.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Ee, benim oğlum ev, ayrılalı üç sene oldu. Zaten eşi gitti evlendi, Bitlis'te oturuyor kendisi. Vallahi aslan gibi oğlum olsun, ayranım olsun, Sine'ye Bağdat'tan gelsin.
Esra Hanım bir şey söyleyeyim.
Üzülmeye gerek yok yani.
Şimdi Hamiyet Hanım, Hamiyet,
Görüşme bile bence.
Görüşme bile, anne görüşme diyor.
benim Hamiyet Hanım'a bir sorum olacak. Herkes biliyor, konuk arkadaşlarımız da biliyor, seyirciler de biliyor, ekran başında izleyen seyirciler de biliyor. Hamiyet Hanım Umut Bey'den hoşlanarak gelmişti buraya. Ama şöyle düşünelim, Umut Bey nişanlıydı, nişan attı. Peki evlenmiş, boşanmış olsaydı, olsaydı gene de buraya gelecek miydi?
Gelmezdim.
Gelmezdiniz.
Hı hı.
Ama Umut Bey'in yanındayken böyle söylemiyordunuz. Hani ben Umut Bey'i çok seviyorum diyordunuz. Hoşlandım.
Çok seviyorum demedim.
Yakından da takip, takip ediyorum demiştiniz.
Demedim. Te- takip ettim bir yıla yakın, evet.
Gerçekten e, annesinin söylediği gibi de var. Birbirinize de çok benziyorsunuz.
Ölüp bitmedim yani.
Yıldıray Bey biz...
Ben beyefendinin annesine katılıyorum. Çok doğru söyledi bence.
Ve beyefendi sana hediyesiyle...
O senin düşüncen.
Çok doğru söyledi annesi.
O senin düşüncen.
Tebrik ediyorum.
Yani şöyle bir ayıp oldu. Beyefendi çok güzel de bir hediyeyle gelmiş. Çok anlamlı bir hediyeyle. Ee,
Esra abla ben e,
peki.
Tabii paravan açılabilir ama yani olumsuz. Ben...
Esra abla
İstemiyorlar.
Hı hı.
Anne de istemiyor.
Tamam.
Esra abla
Efendim.
Esra abla e, valla şimdi aramızda üç dört yaş var.
Buyurun.
Abi delikanlı gibi, aslan gibi. Ara abi taliplerini burada diyorum ben. Ara.
Arar mısınız?
İşim var, çalışıyorum.
Efendim?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz. Ondan dolayı maalesef gelemiyorlar. Ay. Peki. Alkışlarla uğurluyoruz.
Hoş görsen affet gitsin aldırma. Büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa. Sen unut unutmazsa.
Hakan geliyor alkışlarla. Bu anlar o kadar böyle e, garip anlar ki yani insan o anda karşı tarafı incitmemek adına aslında tatlı yalanların söyleneceği anlar vardır ya kırmamak için.
Evet.
O yalana e, ihtiyaç duyuyoruz. Hakan'ın talibi Meltem geliyor İzmir'den alkışlarla. Buyurun.
Meltem Hanım, <clears throat> Meltem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İzmir'den geliyorsunuz.
Evet, doğrudur. İzmir'den geliyorum.
İzmir'in neresi?
Bayrak'ta.
Bayrak, anladım.
Kendinizden biraz bahseder misiniz?
otuz dokuz yaşındayım.
Hı hı.
Annemle birlikte yaşıyorum.
Evet.
on dört sene evvel babamızı kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ediyorum. Makine teknikeriyim. Sonra işletme okudum. Ee, kısa bir süre önce de işimden ayrıldım.
Makine teknikeri.
Evet.
Ee,
Öyle bir düşündün ki sanki şirkete ortak alacak gibi.
<laughs> ha, ay vallahi.
Aa, öyle bir açık vardı makine teknikeri gibi. Daldım bir an.
<laughs> Şimdi, e, makine teknikeri derken e, bu arada Esra Hanım açtı konuyu da e, iki yıllık meslek yüksekokulu mu yoksa normal endüstri meslek lisesi veya ticaret?
Yok, iki, iki yıllık meslek yüksekokulu.
Evet.
Sonrasında da e, lisansımı tamamladım işletmeyle.
Anladım. İkisini birleştirdiniz yani böylelikle.
Ayrı ayrı oldu.
Anladım. Peki.
Başak Burcu. Bak ilk defa boğanın dışında bir burç geldi. Başak Burcu, sinemaya giden, e, ailesi hayatında önceliği olan, çok güzel tatlılar ve pastalar yapan, e, üniversite mezunu, sakin yapılı ve uyumlu biri olduğunu söyleyen çok hoş bir hanımefendi var. Hazır mısın karşılaşmaya?
Hazırım.
Meltem Hanım, siz hazır mısınız? Heyecanlı mısınız?
Tabii ki.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyurun. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Sormak istediğim bir şey var. Kötü bir dönemde geldim karşınıza ama.
Ya estağfurullah, yani öyle kötü dönem, iyi dönem diye bir dönem ayırmak yanlış olur.
Umarım. Hı hı.
Yani sonuçta biz her zaman için, yani ben kendi açımdan söyleyeyim, ee, yaşananlar geride kalmış bir konu. Bundan sonrasına bakmakta fayda var diyorum.
Bu arada Perşembe ve Cuma günü de bu Seba'yla olayları olurken de bir talibi hanımefendi vardı. İki gün boyunca olayın netleşmesini bekledi. Bugün artık netleşince talibini e, görebildin.
Evet.
O da Meltem Hanım.
Amma olaymış ya. Değil mi?
Yakından tanımak ister misiniz?
Peki. Bir çay içelim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Takılın.
Ay ay ay.
Koray nasılsın? Heyecanlı mısın?
Canım biraz evet.
Birazcık heyecanım var. Mira ile buluşacaksın. Mira Cuma günü buradaydı. Bu işte biraz da ekibin parmağı da var. Bazı insanların yüzleriyle bazı insanların yüzleri eşleşirlermiş. Mira ile seni çok yakın bulmuşlar. Bu görüşmeyi yapacağız. Sonunda evlilik olursa bütün ekip nikah şahidin olacak. Hazır mısın?
Memnun olurum.
Alkışlarla geliyoruz. Lo- Loca'ya sormak istiyorum. Ya bu çocuk böyle hani mis gibi temiz, hiçbir şeye karışmaz duruyor, öyle mi? Doğru mu yani?
Çok doğru, çok doğru. Birebir aynısı.
Hani böyle bir ailesi olsun, mutlu olsun.
Evet, evet.
Tamam, doğru yani, yanılmıyoruz.
Doğru doğru.
Başka bir Koray?
Yok maalesef.
Yok. Peki.
Görüntü neyse ses de o.
yirmi dokuz yaşında Antalya'dan geliyor. Hiç evlilik yapmadı. Pastaneleri var. Başak Burcu, düzenli, tertipli. Gördüğümüz kadarıyla da efendi ve pırıl pırıl bir delikanlı. Ve şimdi Mira ile buluşacak alkışlarla. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Koray.
Hoş geldiniz Mira Hanım.
Aa, hoş buldum.
Hoş geldiniz Mira Hanım. Mira Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben aslında Türkmenistanlıyım ama annem on senedir burada evli. Şişli'de yaşıyor. Ben yeni geldim.
Türkmenistan mı?
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan. Nasıl buldunuz Türkiye'yi?
İyi. Aa, özür dilerim, ben biraz Türkçem zayıf.
Anladım.
Daha önce evlilik yaptın mı?
Hayır, yapmadım.
Daha önce evlilik yapmadın. Bayan kuaförüsün.
Evet.
Rusça biliyor zaten.
Evet.
Okulda da görüyorsunuz herhalde.
Evet.
Babasını çok küçükken kaybetmiş. Genelde evde vakit geçiren sakin ve sessiz bir hanımefendi.
Başınız sağ olsun.
Hazır mısın karşılaşmaya?
Sabırsızlıkla.
Böyle heyecanlandın. Yunus Emre'nin de hiç orta tepkisi yok ya. Ya oo, oo diye.
Yorum. Ben bir de yorum alma şansım var mı?
Hiç orta yok.
Bir tane.
Tabii kimin yorumunu istiyorsun?
Ee, kimin yorumunu? Şendoğan amcanın özel özel donanım.
Şendoğan amca. Amca deme ama.
O bizim.
Buyurun.
E, Koray'la uzun zaman biz oda arkadaşlığı yaptık. Odayı paylaştık. Em, Bana kalırsa önce bir açılsın, ondan sonra çay içmeye gidilsin derim ben yani.
Tabii ki.
Peki başka kimin?
Teşekkür ederim. Bir de bayan gözüyle e, Gülen Hanım mıydı?
Gülfem.
Gülfem Hanım.
Ee, Ben uygun olduğunu düşünüyorum. Bence bir çay içilmesine değer.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla açıyoruz paravanı. Siz sohbet edin. Mehveş'te mikrofon. Mehveş, nasıl bir eş aradığını söyler misin?
En az kırk beş yaş olacak. En az. Üst limit koymuyorum. Ee, öncelikle sayabileceğim, sonrasında severek ve giderek aşık olabileceğim bir eş arıyorum.
sıfır iki yüz on iki üç yüz on sekiz on sekiz telefon numaramız. Facebook'taki iki buçuk milyon rakamlı Esra Erol sayfası gerçek hesabımdır. Buradan adaylara başvuru yapabilirsiniz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.